Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar şöyle bir yeşil adamlar destesi yaptım. Sadece goblinlerle oynayacağım. Evet, e, destem fazla iyi değil gibi ama tek yeşil adamlarla yapılabilecek deste bu gibi. Yani hadi savaşa geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi e, bol şans diyelim rakibimize. Şüpheli çalıyla başlayalım. Rakipte yaramaz var. Ne oynuyor acaba? Köstebek falan olabilir mi? Şöyle bir goblin çetesi bırakalım. Buz ruhu iskeletler de varmış. Tomruğunu çıkardım. Mızraklı goblinler atabilirim. Oo, vurdurmaya tercih etti. Vurdurmayı derken kötü bir anlamda oldu sanki ama. Goblin fışımız da güzel vurdu. Roket atıyor. Sağdan şüpheli çalı. Aslında soldan da bassak bir şey değişmezdi. Tomruğunu çıkardı. Şöyle bir goblin çetesi. Buna bir şey atar bence. Aynen öyle. Mızraklar iyi vurur herhalde tekrardan. Tamam, onları bırakıyor. Tekrardan bir mızraklar. Evrime buz ruhunu çıkardı. Madenci atarsa diye goblin yıkıcı. Şöyle bir goblin fıçısı atalım. Tomruğun elinde varsa çıkarsın. Paketi falan varmış. Bunda küçük kraliçe de vardır ha. Ben bu desteği daha önce oynadım. Bu deste bayağı kol istiyor. Muhammed Light oynuyordu bu desteği. Ben bile fake yedim ya. Şöyle sağdan mızraklı goblinler. Buzruhu da var ya, tek şey atladı. Çok iyi oldu. Şöyle bir şüphe çalı. Goblin fıçısı tomruk atabilir. Paket bastığından tomruk atar. Aynen öyle. Mike Tyson'ımız gidiyor. Arkadan bir dev goblinle başlayabilirim. Roket atar mı acaba? Evet, madenciler defansa başladı. Arkadan goblin yıkıcı. Şöyle bir Goblinstein. Çalı da basalım. Defansif roket. Özellik basalım. Özellikle var ya, boşa attık ya. Hiç olmadı bu. Şöyle bir uzaktan mızraklı. Ben de var ya ikidir yiyorum ya madenciyi. Arkadan bir dev goblin. Şüpheli çalı.
Goblin yıkıcısı. Goblin kafesi. Goblin fıçısı. Büyümüz yok ve rakipte büyü var. Bu çok sıkıntı. Kaybedeceğiz ben. Öyle umuyorum. Şöyle bir madenci gelebilir. Hatta geliyordu da. Gelebilir değil. Dev Goblin. Şüpheli çalı. Roket atıyor. Aha, bayağı zarara girdi. Çete. Burada garanti tomruğu çıkartır. O yüzden Goblin fıçısı. Paket mi? Tamam. Tomruğu çıkardı elinden. Yakaladık galiba. Evet, burada kaybetti. İyi oyundu. Güzel oynadık arkadaşlar. Neyse, bir sonraki maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, rakip ee, çok değişik bir isim. Nedefçi ne okunamıyor bile. Okunamıyor bile. Ne de konuşamadım bu, neyse. Bu da köstebek oynuyor galiba. Geçenki maç köstebek değildi de bu köstebek herhalde. Olma oranı var. Şöyle bir çete bırakalım. Ee, buna dart da vardır o zaman. Şöyle bir Goblinstein. Mızraklı Goblin. Sağdaki bombacı hasarını yiyebiliriz. Şöyle bir Goblin fıçısı. Tomruğunu çıkardı. Çok iyi. Şüpheli çalıla. Evrimli iskeletleri varmış. Of. Şu bol haydut'a bak ya. Nasıl vurdu o kadar ya. Öne geçti rakip. Baksanıza. Bu rakip bot mu? Değildir bot ya. Kule görünümü falan var. Çünkü bazıları klan olmayanlar bot oluyor da. Şu kuleye gitse var ya. Bayağı güzel hasar çıkartır ya. Vallahi gitti. Bir şey yapmadan direkt Goblin kafesi. Bombacı attı ya. İlla. Tamam ya. Goblin'den atmak lazım. Ana kule açar mıyız? İşte bu. Aa, bombacı kuleye de vurdu ya. Tomruk çıkardı mı görmedim. Oraya odaklanmıyordum. Ana kuleye odaklanıyordum. İşler çıkmıştır. Ah lan. Neyse, şüpheli çalı bırakalım. Yavaş yavaş gidiversin. Ne atabilir bombacı? Oo, çalı bayağı vuracak. Yani bayağı dediğim bu muydu? İksir toplayıcı attı hemen arkadan dev goblin. O kuleyi alamazsak büyük ihtimal kaybederiz. Oo, kaybetti bence rakip. İyi oyundu. Rakip kaybetti bence.
Çok güzel. Ama rakip ooo ne oluyor hocam? Tamam, tomruğu da yok, şeyi de yok. Of, duvar yıkıcı arada ne kaynadı be. Neyiz be? Böyle of, kuleyi de aldık. İyi oyun diyebiliriz. Neyse, maç erken bitti. Hızlıca diğer maça geçelim. Evet arkadaşlar, ee, Imba dört nokta sıfır diye biri geldi. Ortadan mızraklı goblinler bölelim. Herkesin madenci oynar be. Goblin yıkıcı bırakalım. Ne oynuyordur? R M L olabilir mi? Yo. Goblin fıçısı vurdu. Rakip büyük hata yaptı. Şu peşalı bırakabiliriz. Binası varsa görürüz. Patlama hasarı güzel bunun. Şöyle bir çete bırakabiliriz. Arkaya doğru mızraklı goblinler. Onlar yine bayağı iyi vuracak. Yani iyi vur dediğim, bu hasarlar bile iyi yani, büyümüz yok ya. Şimdi yapılabilecek en iyi hamle beklemek veya ortadan kafes atabiliriz. Evet, kafes bıraktık daha. Bir an kuleye gitti sandım, biliyor musunuz? Goblin fıçısı yanlışlıkla önden attık ama olsun. Varlığı gelmiş. Neyse, şüpheli çalı bırakalım. Rakip bundan var ya bir tilt oluyordur. Şöyle şunu. Biraz ekstra şöyle hasar yiyeceğiz gibi. Olsun, biz bayağı vurduk. Çarpması varmış. Zaten bekliyordum çarpması olduğunu. İçim, içten içe böyle kesin bunun çarpması falan vardır diyordum. İlkten Goblin yıkıcı bırakalım. Bir şey gelirse. Ona göre savunuruz. İlkten dev goblin bırakmadım. Tamam. Aralıklı şöyle bir dev goblin. Bayağı aralıklı oldu ya. Mega şövalye mi? Şu arkasındaki şu varlık olsaydı keşke. Varlık dedim de hayır. İyi ama oradan oraya nasıl atladı lan o? Helal olsun. Evet, adam rakip fena geliyor. O duvar yıkıcı hasarlarını yiyelim ya. Bir şey olmaz onlardan. O madenciden de fazla hasar yemeyelim ama. Helal olsun lan Mike Tyson. Şunların önüne dev goblin bırakabilirim. Ee, hepsi arasında kaldı. Bu ne, ben ne anladım? Neyse, zaten maçı aldığımızı düşünüyorum ben. Varlı atar şimdi oraya. Bro, kule gitti. E, ama benim büyüm yok. Lanet olsun. Lanet olsun, benim büyüm yok.
Hayır ya, yine hasar yiyeceğiz. İyi, en azından bir tanesinin hasarını azalttık. Şüpheli çalı. Goblin fıçısı. Benim kuleye değmem lazım. Değdik mi? Değdik. Evet. Çok güzeldi maçımız. Yeşil adamlarla, goblinlerle gayet de güzel oynanılıyormuş. Rakibimize de iyi oyun diyelim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Yani like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Yani her gün video gelecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.